Selamlar, merhabalar. Bugün haftanın son işlem günüydü. Yine bilindik piyasalardan bir tanesi. Doldur boşalt dediğimiz, testere piyasası dediğimiz bir piyasa devam ediyor. seksen bir milyarlık işlem hacmiyle doldur boşaltı yaptılar. Yani sekiz binin bir altına geçiriyorlar, bir üstüne çıkartıyorlar. Oralarda dolanıyoruz. Sizin elinizde hangi kağıt varsa artı mı eksi mi sizi bağlayan orası. Endekste çok fazla bir ilginiz yok. Eğer endeks kağıdı taşımıyorsanız. Ee, bugün itibariyle yine tavanlar, yine dipler, tabanlar kağıt bazında mutlaka var. Olacaktır da. Onun için bu yatay piyasa nereye kadar devam edecek bilmiyoruz. Umarım kısa sürer ki yükselişe geçer borsa. Bekleyen arkadaşlar da fayda sağlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün e, havacılık sektörünü tekrar bakacağız. Ben bir Eylül'de incelemişim Pegasus'ta Türk Hava Yolları'nı. Aradan üç ay geçmiş. üç ay sonra ne yapmışız? üç ay sonrası için bir daha bakalım istiyorum. Arkadaşlar analize geçmeden önce, önce Pegasus'ta başlayalım. Kanala abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini tıklamanızı sizden rica ediyorum. Videoları beğenir altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yani fark ediyorsanız ben bunları her videoda tekrar ediyorum. Çünkü bizim buradan bir beklentimiz yok. Ben Telegram grubu açıp orada özel işlem yapan bir arkadaşınız değilim. Yani eğitim videolarında reklam geliri çok düşüktür. Bizim kazancımız burada. Sizin gibi izleyen değerli arkadaşların videoyu beğenip altına bir kelime de olsun yorum yapması. Çünkü bizi ileriye doğru atıyor ki daha fazla kişi gö- görmesini sağlıyor. Kanala abone değilseniz de abone olun. Yani abone sayısının yükselmesi bizim açımızdan motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar. İleride ne yaparız? O konuda şu an için bir şey söyleyemem. Arkadaşlar şu an Pegasus'u açtık. Pegasus ne yapıyor? Biz bir Eylül'de bakmışız. Şöyle bir tarihe bakalım. Ee, onuncu ay, Ekim, Eylül, dokuzuncu ay. dokuzuncu ayın birini şöyle geliyoruz. Şurası arkadaşlar. Şurası. Yani bu arkadaş ne yapmış o zaman için? Bir vermişler zirveden. Kanalın alt bandını toslamış. Oradan tekrar tepki, tepki, tepki gelmiş. Yukarı doğru çekmişler. Ama Fibonacci destek direnç noktası hem pivot destek direnç oluşturuyor burası. Onu geçememiş arkadaşlar. Geçemeyince, gücü yetmeyince bir gün tosluyor, iki gün, üç gün, dört gün geçemeyince hatta beş gün üstüne geçmeye çalışmış. Bir hafta boyunca uğraşmış.
Olmadıysa tekrar aşağıya nereye geliyor? Bakın kanal çalış, çalışmadığını buradan görüyoruz. Bakın bir önceki dibi buradaydı. Kanal desteğini e, toslamış, test etmiş, oradan yukarı gitmiş. Tekrar gelmiş, bakın kanal desteğinde oyalanmış. Yukarı gitmeye gücü yok. Tekrar vermişler arkadaşlar. Ondan sonra tekrar geliyor. Bakın Fibonacci Fibonacci'nin alt desteğini destek direnç noktasını arkadaşlar kontrol etmiş. yüz günlük de burada. Oradan bir daha güç alıyor. Yukarı doğru götürüyorlar. Tekrar kanal, kanalın üst bandı. Şunu da uzatalım. Görelim ne yapıyor. Çünkü bizim kanallarımız burada çalışıp çalışmadığını bir test etmiş oluyoruz bu sayede. Evet. Tekrar geliyor bakın. Ee, hem yüz günlüğü test ediyor hem Fibonacci destek direnç noktasını test ediyor. Geliyor kanalın alt bandını kontrol ediyor. Tekrar dönüyor. Gitti üst banda tekrar test etti. Tekrar dönüş yaptı. Ama bu sefer kanalda bir gün iki gün test etmesine rağmen dayanamıyor. Tekrar Fibonacci destek direnç noktasına. yüz gün iki yüz günlüğümüz burada. Asıl önemli destek direncimiz burada. Orayı test ediyor. Şu bölge. Yukarıya, tekrar aşağıya. Yani testere piyasası böyle bir şey arkadaşlar. Doldur boşalt, doldur boşalt. Ama burada şunu anlatmak istedim. Fibonacci destek direnç noktaları arkadaşlar çok iyi çalışıyor. Yani takip etmesini becerirseniz çalışıyor. Şimdi son geldiğimiz noktada son geldiğimiz noktada bu arkadaş dün itibariyle iki yüz günlüğün altına atmış. Bugün üstüne at, üstüne atmaya gayret etmiş. Atabilmiş mi? Bence atamamış. Yani hiza seviye noktasında ama üstüne, üstünde kapatamamış. Gitmiş yirmi günlüğü falan test etmiş gelmiş ama kapatamamış. Şimdi bu pazartesiye ne yapar arkadaşlar? Şimdi burada Pegasus'a kısa vadede alsat yapan arkadaşlar için bunu söyleyebiliriz. Uzun vadeciler için çok da önem teşkil etmez. Ama nerede önem teşkil eder? Gelir şu alt bandı toslar. Ee, altı yüz sekseni toslar. Biz buradan destek alıp yukarı doğru tekrar kanal içerisinde hareket etmesini bekleyebiliriz. E bunu karar altında üç gün kapanış yaparsa arkadaşlar tehlike çanları çalmaya başlar. İlk geleceği nokta bu arkadaş altı yüz yirmi üçlere gelir. Nereden gelir? Hemen bakalım. altı yüz yetmiş yediden gelir. altı yüz yetmiş yedi tutunamazsa altı yüz yirmi yedilere gelir. Şimdi orayı da kırarsa bakın şöyle bir bakalım pivotlarına, destek dirençlerine. Şuraya gelir. beş yüz elli yedilere gelir arkadaşlar. Bunu gelmez demeyin. Aksi bir şey olur. Siyasi, politik her şey. Aha da buraya bıraktıklarını görürsünüz. Çünkü aha buraya kadar buraya kadar gidip de buraya kadar bırakabiliyorlarsa burayı da bırakırlar. Seçimden sonra buradan alıp bu hisseyi dört yüz elli sekizden dört yüz altmıştan alıp bunu dokuz yüz yetmişe nasıl götürdülerse bir solukta aha da orayı da verirler. Vermez diye şartlanmışlığınız olmasın. Buraya gelir diye de şartlanmışlığınız olmasın. Zaten insanlar o beklentiler yıkıyor. Duygusal davranıyor. Buraya vermezler, elimden malı kapacaklar diyor. Buraya da gider mi demeyin, gider arkadaşlar. Çünkü direksiyon sizin elinizde değil. Yani tahta yapıcısının onu nasıl bir e, senaryo yazdığını, nasıl bir yol haritası çizdiğini biz bilemeyiz. Biz sadece nereye gidip nerelerde oyalanabildiğini, nerelerde e, destek noktası olabileceğini sadece tahmin ederiz. Oralarda da hareket, e, hareket tarzımızın nasıl olması gerektiğiyle alakalı bir prensibimiz olması lazım. Burada matematik çalışması lazım. Ben sadece onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi eğer buradan toplarsa iki yüz günlüğün üzerinde kalıcı olabilirse, biliyorsunuz şu kırmızı çizgimiz iki yüz günlük. iki yüz günlüğün üzerinde kalıcı olursa yüz günlük de burada destek direnç, pivot da burada. Fibonacci'de. yedi yüz altmış ikiye gider arkadaşlar. Burası bunun direnç noktası olur. Eğer bunun üzerine atar, burada kalıcı olabilirse buradan alır başını yavaş yavaş gider. Şu destek direnç noktalarına gelir, bir önceki tepelere, yani tepe dediğimiz şu, şunları saymıyoruz. Şurası gelir, oralara gelir. Oralarda nerelerdir? altı yüz kırk yedi altı yüz elli bandına gelir arkadaşlar. İlk, ilk yani dirençle karşılaşacak olduğu yerler. Onun üzerinde kalabilirse, rahat geçerse Fibonacci destek direnç noktası burada sekiz yüz doksan altı bandına, dokuz yüz bandına gelir. Onun üzerine attı. Aha da bir önceki zirve. Zaten kanalımızın şeyi burası. Ee, dokuz yüz elliler bunun direnç noktasını oluşturur arkadaşlar. Çünkü tarihi zirvesi orası. Bakın tarihi zirvesi burası. Neresi? dokuz yüz yetmiş üçler. Yani bu kanalın içerisinde yavaş yavaş gider. Aha bu kanal çizgisiyle ileride burası kesişecek mutlaka.
Yani tekniği çok iyi çalıştırıyor arkadaşlar Pegasus. Onu demeye çalışıyorum. Ee, yani teknik olarak alsat yapılabilecek, insanı yani sürpriz e, hareketlerle yanıltmayan hisselerden bir tanesi. Bunlar bizim için e, al sat tut tavsiyesi, yatırım tavsiyesi değildir. Teknik olarak bir hisse nasıl hareket ediyor ben size onu anlatmaya çalışıyorum. Bu da Pegasus. Bu Akbank da olabilir. Herhangi bir hisse de olabilir. Siz ne yapacağınızı yeter ki bilin. dokuz yüz yetmiş altılar yetmiş üç yetmiş altı bandı zirvesi. Şimdi şurada ne yapıyoruz? Kanalı uzatıyoruz. Eğer onun üzerinde kalırsa bakın kanal çalışacak. Nerede çalışacak? Bu ileride gidecek. Aha da buraya gelecek. Kanalın üst zirvesi ve Fibonacci destek direnç noktası. Arkadaşlar bin liranın üzerine atar. bin yüz yirmilere filan koşar. Bu e, iki ay zarfında olur, üç ay zarfında olur, altı ay zarfında olur. Onu bilemeyiz. Onu gidişat belirleyecek. Borsaya yabancı yatırımcının girmesi etkiler. Yani yani birçok faktör var. E, bu bozulur. Siyasi konjonktür kötü gider. Uluslararası piyasa kötü gider. Abi bizim buradan yukarı doğru çizdiğimiz senaryo bu aşağı doğru gerçekleşir. Yani bunun tersini de düşünmeniz lazım. Şimdi benim Pegasus'la ilgili bakın dediğim gibi bir, bir Eylül'den itibaren şuradan itibaren şurası buradan itibaren yaptığı hareketleri görüyoruz. Tekniği çok güzel çalıştırmış arkadaşlar. Satış yazacağınız yerler belli. Bunu her yük, dol, yükselişte düşüşte siz orada pastadan payınızı alamazsınız. Ee, bundan bir iki tanesini yapsanız taşıdığınız bir hissede çok büyük bir avantajdır arkadaşlar. Temettüden fazla gelir getirir. Şimdi arkadaşlar nereye geçiyoruz? Türk Hava Yolları'na geçiyoruz. Kaç dakika olmuş bir bakalım. on bir dakika olmuş. Türk Hava Yolları'nda uzatmadan on da geçelim. Aynı e, Pegasus'ta söylediğim olay Türk Hava Yolları'nda da geçerli arkadaşlar. Kanalları çok güzel çalıştırıyor. Destek dirençler çok güzel çalışıyor. Çünkü neden? Bu yani bir sığ, sığ piyasa olmadığı için öyle kafasına göre dandik bir tahtacı bir aşağı bir yukarı asansör gibi indirip çıkartmaya müsait olmadığı için gerçekten piyasa gibi piyasası olduğu için bunda öyle sürprizler olmuyor. Onun da etkisi çok büyük. Zaten BIST otuz BIST ellinin dışına çıkmamak lazım da. Şimdi bu arkadaşımız hemen Eylül'ün birine bakalım. dokuzuncu ayın birine baktık. Aha da burası. Neresiymiş? Şurasıymış. Pegasus aynı şeyi yapmış.
Vermişler. Tekrar geri almışlar. Bu ne yapmış? Fibonacci'ye şurada tostlayabilirdi. Destek direnç noktası burası. Test etmiş. Oradan yukarı dönmüş. Yine Fibonacci destek direnç noktalarını geçmeye çalışmış arkadaşlar. Geçememiş. Neden geçemez? Artık doyum noktasına uğraştı. Kağıdı veriyorlar. Serpiyorlar burada biraz. O da var. Yatayı almışlar. Doldur boşaltı yapacak e, ana yatırımcıları. Bir tane iki tane değildir. üç beş tane bunun tahtasında e, işlem yapan büyük e, aracı kurumlar, fonlar mut, e, mutlaka değil var var. Onlar para kazanacaklar şimdi. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynı şekilde tekrar giriyor kanalın içerisine, destek direnç noktaları bakın burada tutunuyor. Şöyle büyütelim biraz daha. Tekrar gidiyor yukarıya, destek direnç noktaları tekrar bırakıyorlar. Bakın testini yapıyor, olmuyor. Geliyor iki yüz günlüğü ve destek direnç noktaları kanal alt bandını kontrol ediyor. Tekrar yavaş yavaş yukarıya geçiyor bakın. Yani bu kanallar dirençler kırılmaz değildir. Geçemiyor, geçemiyor. Güçlü bir barla atıyor üzerine. Bakın Fibonacci destek direnç noktası şurası. Buradan ben döner mi diye baktım. Hayır dedi. Güçlü alımla yukarı attı. E dedi ki olmuyor bu iş, yürüyemiyoruz. Birileri aldı, birileri boşalttı. Tekrar bakın ben bunu ellemiyorum. Yani bu kanal daha önce çizdiğim bir kanal. Tekrar geldi. Milim milimine orada oyalandı, geçemedi. Tekrar geliyor arkadaşlar. Tekrar tepki verdi. Fibonacci destek direnç pivot burası. Burada yirmi günlükten tepki veriyor. Yani bunlar hepsi parametre. Ben birebir anlatmaya çalışıyorum. Belki aklınız karışıyor da. Yani şu beyaz bizim yirmi günlük. Şu kahverengi on günlük. O ikisinin üzerine attı. Şimdi pazartesi açılışta zaten bugün endeksi artıda tutan listelerden bir tanesiydi e, Türk Hava Yolları. Sanırım birazcık da Tüpraş ellediler yukarı doğru. Yani bu pazartesi açıldığında eğer piyasa kötü olup da şu desteğini kırmazsa gidecek olduğu yer tekrar kanal çizgisini gidecek, test edecek arkadaşlar. Bakın kanal çizgisiyle bir önceki e, zirvesi burası ne? Tarihi zirve. Tarihi zirve neresi? Bu arkadaşlar iki yüz yetmişlere gitmiş. Tarihi zirve burası. Burada bir direnç dirençle karşılaşacak. Gider üst kanalı buralarda test eder. Yani iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş iki, şöyle şuraya bakıyoruz. iki yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş iki bandına. Buralara gider test eder. Yani güçlüyse alım beklenti güçlüyse bunun üzerine atar. Üst kanalın içerisinde hareket eder. Fibonacci destek direnç noktasına gelir. Neresiymiş burası? Arkadaşlar üç yüz sekizlere gelir. Şu an üç yüz sekize kadar yorumlayalım. Daraltalım bakalım. Oraya kırarsa, üstünde kalırsa Fibonacci bizi ne gösterecek? Evet bakıyoruz. Daralttık e, şeyimizi, e, grafiğimizi. Şimdi dedik ya üç yüz sekizin üzerinde, dokuzun üzerinde kalabilirse bu hisse oradan yavaş yavaş doldur boşaltlarla üç yüz doksan altı dört yüz bandına gider arkadaşlar. Fibonacci'ye göre öyle gözüküyor. Ee, oraya gider. Bu arkadaş düşerse nereye gelir? Kanalın altına kırarsa kanal bandı şurası. Şuralarda bir destek görecektir. yüz günlük de burada iki yüz kırkları geri verirler. iki yüz kırklarda tutunamazsa bu arkadaş Fibonacci destek direnç noktası hem pivot burası. iki yüz yirmi ikilere gelir. iki yüz günlükte zaten buraları gelmiş olur. Geldiyse iki yüz günlük de şuralarda bu iki yirmilere filan kontrol eder. Burada bizim bir kanalımız var. Gelir burayı da alt banda buraya gelmişken bunu test eder mi? Yani etme ihtimali de var arkadaşlar. O da çok önem arz etmez. iki yüz on dörtler, iki yüz on beşler. Orada da tutunamazsa bu bölgedeki yatay kanaldaki alt dibi olan şeye gelir. iki yüz ikilere iki yüz bandına gelir arkadaşlar. Gelmez demeyin, gelir. İlla gelecek diye bir şey yok. Şartlanmamak lazım. Borsada en büyük tehlike şartlanmaktır. Aa bu kağıt buraya gelir. Gelmez. Getirmez tahtacısı. Bu ta, bu asla buraya gelmez. O dolar bazında bu kaç paraya düştü, bilmem ne oldu. Enflasyon nereye gitti? E, hap yaptı. E, bilmem ne oldu. Muhabbetini girerseniz senin eline burada verir. Tahtacı buraya para kazanmaya gelir. Hiç bunun şüphesi yok. Burası sırtlanların, aslanların boğuştuğu yer. Çünkü fonlar burada Türk Hava Yolları gibi tahtalarda yarışıyorlar. Birbirlerini yiyorlar, eziyorlar. Bunlar olur arkadaşlar. Aha buraya gitmez demeyin. Bak, bakmışsınız bu, bu hisseyi on gün içerisinde, on beş gün içerisinde dört yüzde yaptırdıklarını görürsünüz. Olmaz diye bir şey yok. Şartlanmayın. Ben size onu anlatmaya çalışıyorum. Yani üç ay sonra anlatabilecek olduklarım hava yollarıyla ilgili, Pegasus'la ilgili bunlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa tekrar dönün. Ee, sorun. Videonun altını yorum olarak yazın. Doğru mantıklı sorulara cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bilebildiğim kadarıyla. Ben her şeyi en iyi biliyorum demiyorum. Videomu beğenin, altına bir kelime de olsun yorum yapın. Kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini tıklayın arkadaşlar. İyi hafta sonları, görüşmek dileğiyle.